Türk gençliği, birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyetini ve muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetini ve istikbalini yegane temeli budur. Ve bu temel senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek, dahili ve harici bedahların olacaktır. Bir gün istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen, vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait çok namı sahip bir mahiyette tezahür edebilir. İstiklal ve Cumhuriyetini kastedecek düşmanlar, bütün dünyada emsal görülmemiş bir galibiyetin bir olabilirler. Cebren ve hile ile aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her bir köşesi bir fiil işgal edilmiş olabilir. Bütün bu şeriattan daha elim ve daha vahim olmak üzere memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet ve delalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini müstevleri siyasi emelleriyle tevhid edebilirler. Millet farklı zarvet içinde harap ve bitap düşmüş olabilir. Ey Türk istikbalinin evladı! işte bu ahval ve şerak içinde dahil vazifen Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğu kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur.